Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız ve saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. beş on bir Ekim'in enerjilerine bakacağız, olasılıklarına bakacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz. Şimdi sizler için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım akreplere neler gelecek, kartlar ne söyleyecek? Yükselen ve ay burcunuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onların da size belki vereceği mesajlar vardır. En azından bir bakıp uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu diye e, bir check edebilirsiniz. Evet, Akrep burcuna niyet ediyorum. beş on bir Ekim haftası için. Enerjilerimiz ne olacak? Kolektiften aldığım niyetlerle doğru rehberlik vermeye ve kanal olmaya niyet ediyorum. Güzel enerjiler çıksın bakalım. Evet, akrepler. Şöyle bir seçtik. Bir de şu kartı aldık. Buradan da seçelim bakalım. Akrepler için beş on bir Ekim haftası enerjiler nedir, tavsiyeler nedir, uyarılar nedir? Akrep Burcu. Evet, şöyle yapalım bakalım neler geliyor. Evet, ilk kartınız para sekizlisi geldi. Ee, burada para konularıyla alakalı güzel gelişmelerin olacağı, e, aynı zamanda emek harcadığınız şeylerle alakalı özellikle iş yerinizde bu emekleri alacağınızı söylüyor arkadaşlar. Yani burada çok çalışan, çok çaba harcayan biri var ve bu emeklerini gerçekten de almak istiyor ama o e, emeklerinin, o ektiklerini e, biçeceği zamanlar gerçekten de gelecek ve e, gayet iyi bir e, finansal duruma geleceğini söyler bu kart. Burada bazı arkadaşlarım için yeni bir işe başlamak söz konusu olabilir ve hali hazırda çalıştığı işiyle alakalı çok özverili çalışan birini temsil ettiği için arkadaşlar o emeklerinin e, Karşılıksız kalmayacağı, e, burada bir zanaatkar da olabilir. Bakın bu kartta genellikle elleriyle çalışan, elleriyle bir şeyleri e, yaratan, e, yoktan var eden e, bir e, kişiyi temsil eder para sekizlisi ve şanslı bir kişiyi temsil eder. Burada yeteneklerini sergileyip e, ve çok çalışıp çok e, işkolik derecesinde çalışkan birini temsil eder. Burada o emeklerinizin karşılığını alacaksınız bakın. Siz de böyle bir işte çalışıyorsanız, şu anda işiniz gücünüz varsa ve gerçekten de buna çok emek harcıyorsanız hiç merak etme, bunun karşılığını alacaksın parasal olarak der. Ee, burada ayrıca e, tabii parayla alakalı bir teması vardır para kartı olduğu için ama bu ilişkilerle alakalı da olabilir bakın. Siz bir ilişkiye emek verdiyseniz ya da hayatınızda neye emek verdiyseniz, para konusunda, ilişki konusunda, farklı konularda neyle uğraşıyorsanız o ektiklerinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Ve para konusunda istikrarlı bir dönem, e, şu anda çalıştığınız bir yer varsa iş yerinde daha da iyiye gitme durumu olabilir. Çünkü işinizi sevgiyle ve aşkla yaptığınız gözüküyor burada. E, Aynı zamanda işi olmayan arkadaşlarıma iş fırsatları doğabilir e, bu ara. Burada gerçekten de şanslı, parasal olarak e, çok güzel enerjilerin olduğu bir kart. Ve Joker kartı çıktı bakın. E, Joker kartı Büyük Arkana'nın sıfır numaralı kartıdır. E, majör bir karttır. Enerjisi çok yüksektir. Çünkü yeniliği, yeni başlangıçları, e, sezgileri ve aşkı temsil eder aynı zamanda. Şu anda hayatınıza bir partner çıkabilir arkadaşlar. E, ikili ilişkilerle alakalı yeni adımlar atabilirsiniz. Sadece ikili ilişkilerle değil, hayatta yeni bir sayfa teması olduğu için bu kartta artık bir şeyleri yeniden başlama, bir şeyleri sıfırlama. Yani burada akrep arkadaşlarım, e, işinde gücünde çok başarılı, istekleriyle alakalı çok çaba harcıyor. E, bu kartla birlikte aynı zamanda hayatınızda da sanki bir yenilenme, sıfırlanma istiyorsunuz arkadaşlar. Yani e, evet, bu hayatınızda şu anda e, memnun olduğunuz durumlar olabilir ama bir de değiştirmek istediğiniz ve sıfırlamak istediğiniz, hani bir butona bastın, basalım da şu durum sıfırlansın, ben artık yeniden bir başlangıç yapayım demek istediğiniz bir zaman dilimi. Ve bu konuyla alakalı çok şanslısınız. Burada güneş sizin için doğuyor. Sezgileriniz çok kuvvetli. Buradaki minik köpek sezgilerini dinle diyor. Sezgileri temsil ediyor. Ee, iç sesini dinle diyor. Ee, Burada gerçekten de yeni bir sayfa açacağınız, yenileneceğiniz bir dönem olarak gözüküyor sizler için. Belki hayatınızda çıkarmak istediğiniz şeyleri hayatınızdan çıkarmak ve yeni sayfalar açmak, yeni adımlar atmak üzere bakın burada yola çıkıyorsunuz. Yenilenen, sıfırlanan bir enerjiyle.
Ve sezgileriniz doğrultusunda ilerlemeniz sizin için çok değerli olacak. O ikinci kartta yine bir majör kart. İki tane majör kart çıktı size. Biri joker kartı, yeniden başlama. Biri de ölüm kartı, bitiş ve yeniden başlama. Bakın iki tane güneş var burada. Ölüm kartı lütfen, e, bazı arkadaşlarım böyle e, ölüm deyince e, biraz sıkıntılı bakıyor durumu ama benim en sevdiğim karttır. Çünkü hayatımızda bitmesi gereken bazı durumları temsil eder. Evet, biraz zorlayıcı olabilir belki bu enerji biterken hayatınızda ama sizin için daha güzel kart, daha güzel durumlar, kişiler ya da kişilere hayatınıza çekeceğiniz için aslında bu kişiler gider. O yüzden bakın kartların ikisinde de güneş var. Güneş sizin için doğacak arkadaşlar. O yüzden burada ölüm kartı hayatınızda bir şeylerin biteceği, bir şeylerin e, başlayacağını söyler. Burada akışta kalmak çok önemli. O değişim sürecinde tabii insanlar alıştığı şeyi ve konfor alanını e, pek bırakmak istemediği için biraz sıkıntılı, sancılı olabilir. Evet, ölüm kartıyla birlikte, ama yeniden doğuşu temsil ettiği için her şey, her şeyin bitişi biraz sancılı olabilir. O yüzden e, bu sancıları değil de yani o değişim sırasında akışta kalmak, tevekkülde kalmak, sisteme güvenmek çok değerli. Burada hayatınızda da zaten siz yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Zaten ilahisel olarak da büyük bir değişim, dönüşüm olacak. Burada hem siz e, iradenizle alakalı bunu istiyorsunuz. Ayrıca majör kart olduğu için ölüm kartı da sistem tarafından da sizi destekliyor. Zaten bir değişim, dönüşüm gözüküyor size arkadaşlar. Ha, bu her konuyla alakalı olabilir. Belki bir ilişki biter, belki bir evlilik biter, belki bir e, işi bırakırsınız ya da çıkartılırsınız. Artık ilahi plandan gelecek neyse ama sizin lehinize olacak. Belki o an içinde anlayamayabilirsiniz ama her şerrin içinde saklı bir hayır vardır. Ona göre düşünmenizi tavsiye ediyorum. Ölüm kartıyla benim de en sevdiğim kartlardan biridir bu arada. Devam edelim bakalım. Evet, bakın burada bir şeylerin yokluğu var hayatınızda. Yani bir şeylerin eksikliğini hissediyorsunuz. Belki o yüzden burada yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Aslında para konularıyla alakalı e, iyi bir zaman dilimi, çünkü emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz ama burada bir yokluk enerjisi var. Yani burada çalıştığınız emeklerle alakalı, alınan e, çaba sarf edilen durumlarla alakalı, para konularında değil farklı konularla da alakalı o çabanızın karşılığını aldığınız ve alacağınız, ama burada yine de içinizde e, Belki sizin biraz abarttığınız, belki gerçekten bir sıkıntı yaşadınız. Ha, belki şu sıra işten çıkarılmış olan arkadaşlarım olabilir. Kazancında bir e, düşüş yaşamış olan, olan arkadaşlarım olabilir. Bununla alakalı biraz yokluk enerjisi var hayatınızda. Bu para konularıyla alakalı olmak zorunda değil. Farklı konularla da alakalı olabilir. İş, aşk ya da hayatınızda e, yolunda gitmeyen farklı durumlarla. Burada e, bir sıkıntı, he, burada bir e, e, hastalık durumu da olabilir bazı arkadaşlarım için. Hani hayatınızda şu anda böyle sıkıntı yaşadığınız bir durum varsa, hani fiziksel olarak mesela bir hastalık da olabilir. Onunla alakalı biraz sıkıntı da olabilirsiniz. Ama bu kartta bakın burada paralar duruyor. Temsili olarak tabii, ama siz onları görmüyorsunuz bile. Yani e, biraz çaba harcasanız bir şeylerin olacağı, o yokluk enerjisinin biteceği, yoluna gireceği sanki gözüküyor. Bazı arkadaşlarım için biraz büyütüyor olabilir. Bazı arkadaşlarım da gerçekten e, hem para konularıyla alakalı hem de gündeminizdeki konularla alakalı sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada biraz e, düşük enerjilerden çıkıp daha yüksek enerjilere girmeye çalışmanız e, söyleniyor size kartlar tarafından. O enerji neyse, yokluk enerjisi, belki değiştirmek istediğiniz, sıfırlanmanız, sıfırlanmayı istediğiniz şeylerle de alakalıdır. Ama burada zaten bir değişim dönüşüm gözüküyor sizler için ve daha iyiye doğru umuyorum. O umuyorum derken balık kartı çıktı. Ee, buradaki endişelerinizin gerçekten de biteceğini söylüyor bu kart. Eğer bolluk bereketle alakalıysa. Çünkü balık kartı şansı ve bereketi temsil eder arkadaşlar. Enerjisi çok yüksek, çok güzel bir kart. Ayağınıza gelen fırsatları temsil eder. İşsiz olan arkadaşlarım için ya da işiniz varsa iş konusunda daha da şanslı, şans, pardon, şanslar ve fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ee, başarının olduğu ve balık kartı biraz da sevgi yoğunluğundan bahseder. Belki e, şu ara bir ilişkiniz yoksa, burada da teması vardı biliyorsunuz, söylemiştim. Yeni bir ilişkinin başlayacağı, e, sevgi dolu günler, hani ilişki başlaması olmasa bile hayatınızda sevginin yoğun olduğu günlerden bahsediyor balık kartı ve şans ve bereketin de sizlerle olduğunu söylüyor arkadaşlar. Devam edelim. Ve çınar yaprağı, bu kart bu ara o kadar çok çıkıyor ki ve gerçekten enerjisi çok güzel bir kart. Çünkü güçlenme ve özgüveni söylüyor. Burada demiştim ya, biraz böyle endişe enerjisindesiniz, bir şeylerin yokluğunu hissediyorsunuz. Burada biraz aslında özgüven eksikliği de var ama artık haftanın sonlarına doğru özellikle o özgüveninizi de kazandığınız ve güçlendiğiniz bir zaman dilimi bakın çınar yaprağı kartıyla. Ve hayatınızda bazı netleşemeyen durumların artık netleşeceği ve kısıtlamalardan kurtulacağınız bir zaman dilimi. Hayatınızda neyle alakalı kısıtlanıyorsanız Bu burada söylediğim gibi bir yokluk enerjisi olabilir. Kendinizi kısıtlandığınızı hissedebilirsiniz ya da bir rahatsızlığınız olabilir. Onların da e, bu kartlarla güçlenme evresine girdiğiniz için belki e, daha iyileşme durumları gösterebilir. Bu, bu kart çünkü çok dayanıklı bir kart. Çok güçlü bir kart. O yüzden e, o gücünüzü kazanıyorsunuz. Hayatınızda e, netliği, hayatınıza netlik geliyor. Belki net olarak önünüzü göremediğiniz durumlar netleşiyor. Öne çıkan konularınızla alakalı. Kısıtlanmalardan, engellerden kurtulduğunuz bir zaman dilimi oluyor. Evet, bakın burada sanırım yarasa kartıyla bu e, sıkıntıların e, yarasa kartı da biraz böyle destekledi sizi. Kıskançlık ve kem göz enerjileri var bakın yarasa kartında. Temaları budur. Biraz böyle kendinizi şanssız gördüğünüz, endişe içinde olduğunuz, biraz e, belki yakın zamanda bir borç ödeme durumları da olabilir bakın burada. Siz burada çünkü borç enerjisi var bu kartta. Belki o yüzden para konularıyla sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsunuz ama e, şu anda işi olan arkadaşlarım iyiye doğru gideceği söyle, söylüyor. Çünkü bu kart çok şanslı bir karttır. Para sekizlisi kartı. Yani emek harcadığınız durumlarla alakalı geri dönüşleri muhakkak olacak, o emeğinizi alacaksınız der. He, işi olmayan arkadaşlarım bir iş kaybı yaşadıysa yakın zamanda da şans fırsatlar kartları çıktığı için e, e, yeni bir iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu hafta ya da yakın bir zamanda. E, ve ayrıca hayatınızda sanki böyle sizi biraz kıskanan, çekemeyen, o kem göz enerjisi dediğimiz bir enerji var. Ha, belki siz de biliyorsunuz ve farkındasınız, bilemiyorum. O yüzden biraz böyle o kişi sanki ya da o durum sizin enerjinizi düşürüyor. Sevgili akrepler, buna karşı dikkat edin. Zaten e, sizin sezgileriniz güçlüdür. Bunu anlayamayacak e, durumda olduğunuzu düşünmüyorum. Biraz evet şey e, endişe ve borç enerjisi var burada. Umarım onlar da düzelir ki diğer kartlarınız çok güzel çıktı. Bir kere büyük değişimler ve dönüşümler var hayatınızda. Umarım e, güzel enerjiler girer hayatınıza. Bakalım şimdi melek kartlarımıza. Akrep burçları için ne tavsiye verecek? Evet, Akrep burcu diyerek şöyle bir kart seçtim. Oo, tam da cuk oturdu sanki.
Baş melek İsrafil'den geliyor bakın. Okuyacağım. Kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın diyor bakın. Çok güzel bir mesaj, çok yerinde bir mesaj oldu. Burada hani rahatsızlığı olan arkadaşlarım olabilir demiştim. Bakın onlarla alakalı burada da şifa enerjisi var. Çok güzel. Ee, seni tüm sıkıntılarına, fiziksel ya da ruhsal hastalık da olabilir arkadaşlar, fark etmez. Bir şifalandırma gücü, bir şifa enerjisi var üzerinizde. Melekleriniz size yardım ediyor. Ee, ve diyor ki bakın sen de benim gibi bir şifacısın. Evet, akrep burçları su grupları olduğu için genellikle su grupları çünkü şifacılıkla ve bu tarz şeylerle ilgilenir, enerjilere çok meraklıdır. Belki siz de bir şifacı olabilirsiniz, neden olmasın? Enerjilerle çalışabilirsiniz. Ee, bunun için de sanki böyle bir e, hatırlatma gibi gelmiş sevgili akrepler. Erillerle devam edeceğim. Eril kartlarımızı alıyoruz. Haftanın kartları bakalım ne diyecek eril dişil kartları. Evet, akrepler için şöyle şu kart elime geldi. Bakalım dişil enerji ne diyecek? Buradan da bir kart seçelim. Evet, şöyle bir seçtik bakalım. Önce Eril'in mesajını okuyorum arkadaşlar. Hanımefendiler dinlesin lütfen. Oo, güzel. Sen benim nefesimsin diyor bakın Eril. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum diyor. Ne kadar güzel bir mesaj. Ee, sevdiğinin yanında huzurlu olmak, huzur bulmak, onu onunla bütünleşmek çok güzel. Burada artık böyle ilişkinin de dengede olduğu bakın yin yang enerjisi var burada. Dengelerin sağlandığı sanki bir dönem sizler için akrep hanımefendilerine böyle güzel bir mesaj geliyor. Dişiller ne diyor bakalım? Oo, dişiller de tutkulu, tutku kartı çıkmış. Bu mesajı da lütfen beyefendiler dinlesin. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyor. Evet. Akrep e, beyefendilerine de böyle güzel bir mesaj gidiyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım e, güzel bir hafta olur sizler için. Düşük enerjilerin olmadığı, güzel enerjilerin olduğu bir hafta olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her zaman <clears throat> pardon, her zaman sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.